Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da Happy Glass oyununa kaldığımız yerden tabii ki de devam ediyoruz. Şimdi biz en son e, kaçıncı bölümde kalmışız? Uzun süre oynamadık da yüz kırk altıncı bölümde kalmışız. Ama daha altı yüz seksen sekiz bölümü tamamlamamız gerekiyormuş. Neyse, hızlıca tamamlarız inşallah biz onları. Şimdi bu, bu, bu da şöyle bir şey yapacak. Oha, kalemimiz parlıyor. Renkli bir kalem, rengarenk bir kalem bulduk. Güzel, tamam. Ama şurayı şöyle yapmamız lazım. Yo yo yo. Tamam, bi-, biraz mant-, kolay ve mantıklı düşünmek her zaman işe yarar derler. Acaba şöyle yan mı yapsak? Hay, öyle daha kötü oluyormuş. Ana, o bok gibi oldu ya. Bu ne? Ya. Hadi. Oha, vallahi oldu. Kolay düşüneceksin abicim. Yoksa olmuyor bir bok. Tövbe estağfurullah. Tamam, ge-, genelde kolay güç düşünmek lazımmış. Bunu öğrendik. Ee, ş-, abicim biz bunu nasıl yapalım ya? Ş-, yok. Acaba benim aklıma şöyle bir şey geldi. Şu önce şunu şöyle sabitlesek, sonra da bunu böyle. Olur mu? Ama ay, ay oldu, olacağı şeye bak. Yemin ederim. Bu belledi her şeyi ya. Bu belledi. Heh, şöyle. Oha oha, çok iyi yaptım lan. Hadi ol. Oha, vallahi oldu. Tamam. Güzel. Şimdi devam edelim. Şu alacağımız. Ana, bu niye burada? Dur. Sabitlememiz lazım herhalde şu şeyi. Bir oldu mu? Oha vallahi. Oha, şu kısmı çok iyi sabitlenmiş değil mi? Aa dur, ekrana önemli bir şey yazmam lazım. Dur şu, dur ne bu, yok buraya yazamam, bir dakika. Heh, şuraya yazabiliriz. A B N on bir, dur. A O N O. Görüyorsunuz arkadaşlar. Abone olmanız olursanız çok sevinirim. Şimdi nerede kalmışız? Şu, hayır.
Acaba çok hızlı bir şekilde davranıp ya da önce şu taşı devrilmesini engelleyelim şuraya ağırlık ekleyerek. Sonra hızlandır ya. Allah kahretsin olmadı. Ama şu taşı oradan oradan sabitlemek mantıklıydı. Hayır. Ya azıcık daha. Öf ya. Ya tam tersini yapmayı denedim. Allah olmuyor. Ya taşların bununla ne işi var ya? Ne yaptı bunlar size ya? Ne yaptı ki size bunlar? Siz bu şeyler olun. Oha çok güzel renkler oldu. Hadi ol lan. Öf. Ya azıcık fark kalmıştı ya. Şu taş olmasa vallahi şey yapmıştım. <gasps> Sanırım bir bak bug'ı kullanacağız bu sefer de. Önce taşı engellememiz lazım geçmesi için. Tamam geç buraya sen su. Ama dur dur ama olmuştu bak. Bak az daha yapmıştım ya. Bu ne ya? Az daha olacaktı bak. Vallahi az daha da olacaktı. Şurayı sabitlememiz lazım. Hayır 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 hayır. Yo, yo. Hadi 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 hadi. Ay yo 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 yo. Kedi ol ya, ölür müsün? Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hadi hadi. Heh. Tamam geç oraya. Ama bu ne ya? Dur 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 dur. Şş, ama çok mantıklıydı var ya, az daha oluyordu. Fikrim mantıklıydı ama iyi, düzgün yapamadım. Şimdi şöyle. Şu ama oğlum az daha oluyordu ya. Hadi ol. Hadi ya. Oha son anda oldu valla. <laughs> Ama biraz mantıksız hareket ettim. Neyse sorun yok. Dur şimdi. Hmm. Kırmızı alan yasaklıydı değil mi? Dur. Aa evet, kırmızı alan yasaklıydı. Evet. O o halde şöyle bir şey. Aa dur, işin içinde niye taş var ya? Her şeyin içinde taş oluyor. Ne istiyorsunuz şu bardaktan ya? Vallahi.
Ne istiyorsun şu bardaklardan? Ne? Baksana şuracıkta alıyor ya. Baksana da şunun haline ya. Üf, beynim, beynimin içine etti bu taş. Şöyle mi yapsak? Yapacağın. Oha. Ana çok az su veriyormuş lan bu. Taşı bir daha fırlatmayı deneyelim. Dur. Ana, dur vakit. Dur. Yetişemedik. Yok şöyle değildi. Önce şöyle yapacağız. Sonra böyle. Ana şimdi şey olmadı. Şöyle taşı iyi fırlatabilecek bir şekilde. Ya bağımlı olmayın şu şeye ya. Her şeyin içinde taş oluyor şunun ya. Şu şey yüzünden. Ay oluyordu ya hiç. Dur şu mantıklıymış şu fikir ama. Ya öf. Ne istediniz şu bardaktan ya? Bir, bir sevindiremedik şunun yüzünü. Yoksa Allah ya, ya her şeyin içinde taş oluyor ya, bu yemin ederim. Senin ben bir müddet taş görmek istemiyorum yani artık. Bir de şöyle yapmayı deneyelim. Oha! Hadi ol. Ay az daha oluyordu ya. Değil mi ya? Bak az daha oluyordu. Hadi hadi ol ol ol. Oh vallahi son anda oldu. <laughs> Tamam bu zor şeyi de atlattık. O seviye yüz elliye gelmişiz ama daha çok seviye atlamalıyız. Maalesef. Ay ben sizin yapacağınız soruya. Bu arada çok yakında Cat from Hell'in ikisi çıkacak ha. Onu da söylemek isterim. Çok yakında çıkacak. Ama su da çok azmış vallahi ya. Şunlar olmasa halletmiş. Şu şeyler olmasa halletmiştim de. Ama yok yok. Hep sorun hep sorun. Hayır dökme dök düşme abicim düşme. Düşme lan. Kaşınıyorsun sen vallahi. Niye kaşınıyorsun oğlum? Seni kim kaşındırıyor?
Ya ben bunlar da bok gibiyim ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Takipçilerimi sinirlendireceğim bu ya. Bu ne ya? Tamam. Su. Hadi dol. Dol. Öf. Ama çok hızlı olsaydım olurdu var ya. Sakin ve hızlı. Sakin ve hızlı. O zaman olacaktı bak. Hadi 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 hadi. Vallahi oldu. <laughs> Bu da kolay desek yeridir. Abicim her şeyin içinde biraz bir daha taş olursa yemin ederim döveceğim bunu yapanı ya. Yemin ederim ya. Artık oyunu oynayasım gelmiyor ya. Adam sinirlendireceğim. Kanalımı kapatacağım. Daha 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 fazlası. Tam bu tahtalar geri çekiliyor ama işin içinde taş var. Ben senin. Ay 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 ay. Hadi ya. Bu yeter. Su iyi seviyede ama. Ay. Bak olursa sana bir ödül. Hadi. Hadi ya be. Hadi lan. Çok ince olması lazım. Allah senin. Arkadaşlar neyse, bu bir dahaki sefere kaldı artık. Videomu sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Videoyu beğenmeyi ve lütfen yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.